Araba nerede duruyor abi?
Kapalı garajımda.
Oo. O bölüm bölüm garaj var ama.
Evet, evet.
Ne zamandır sizde araba?
dört aydır bende.
Maşallah biraz güzel duruyor.
Temiz duruyor değil mi? Şimdi anlayacağız, ben internetten hepsini çalıştım. <laughs>
Yakından bakmak ister misiniz?
Yatırımlık mı almış yani? Anam gidiyordu araba. <laughs>
Alamadan arabayı kıracaklar.
Nasılsınız Aynı ailesi? Ben Sertaç Kemiksiz. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün ne yapıyoruz? doksan altı model seksen beş bin kilometrede hatasız, boyasız, muhteşem bir kuş grubu üyesi. Aytaç Bey de aracın sahibi. Abi bize bir arabadan bahsetsin önce. Ben biraz inceleyeceğim ama sen bir, bir bilgi verirsen bize.
Tabii ki. Arabam doksan altı model. dört ay önce Samsun'dan satın aldım. Samsun'dan direkt çekiciyle getirdim. Hatasız, boyasız, darbesiz, orijinal seksen dört bin yedi yüz elli kilometrede binmeye kıyamadığım, garajımda sakladığım nadide parçalardan biri.
Duruyor ya araba hala.
Evet, parlak duruyor. Elimden geldiğince arabama bakmaya çalışıyorum ama vaktim çok olmuyor. Ama arabamla vakit geçirmeyi, arabamı özellikle kendim temizlemeyi, uğraşmayı çok seviyorum.
Evet, onu anladım ben.
Ee, ama bunun için vakit ayırmam gerekiyor. Maalesef son zamanlarda onu yapamadım. Arabanın da üzerinde biraz toz var, siz de görmüşsünüzdür.
Önemli değil, onu birazdan şey yaparız.
Ama samanlıktan çıktı gibi düşünün.
<laughs>
Bu amblemleri falan alıp değiştirip sonra eskitiyorlar üstünde, biliyor musun?
Bak ben... Oha.
Bunlarla.
<laughs> Diyor. Ben sana söyleyeyim bak burada.
Bu orijinal belli de.
Şöyle baktığım zaman orijinal.
Tabii orijinal.
Az önce demiştim ya nelere bakmanız lazım diye. Ben gerçekten çalıştım yani. Mesela buradaki tırnakları görmeniz lazım. Panjurun tırnakları. Ayrıca bu yan sanayi olduğu zaman böyle içeri doğru kaviz alıyor. O yüzden panjurumuz orijinal. Tampon zaten orijinal, kendini belli ediyor. Farlarda Tofaş yazısı, Caravelle yazısı, bunlar önemli. Şuradan bu hizanın tutması önemli. Yan sanayi olunca bu ya bu tarafa kayıyor ya bu tarafa kayıyor. Aynı zamanda burada da numaralar, kodlar var. O yüzden bu far da orijinal. Sen de biliyor musun Levent? Sen de öğren bak. Bir şeyleri alır alırken.
Fenomen E altmış aldığımız gibi değil, çok çalışmış. <laughs>
O zaman bütün videoyu ona bıraktık, az kaldı bize giriyor. Burada da aynı şekilde kodlar var, şeyler var. Burada kırık var, artık o, o kadar da olabilir yani, ona diyecek çok fazla bir şey yok. Kapı içleri bunlar da bayağı bir sıkıntılı. Aynalar mesela so- sonradan gelen aynalar. Şimdi bu katlanıyor değil mi şöyle? Kırmayayım da yanlışlıkla. Bir şey yok. Aynalar da orijinal gördüğüm kadarıyla. Burada kod oluyor. Bu aynaları yan sanayi taktığımız zaman ben onu öğrendim. Sen de biliyorsundur illaki. Görme konusunda böyle çok bulanık gör. Aküler bitiyor değil mi?
Çünkü hele özellikle merkezi kilit taktıktan sonra bence fazla bir elektrik çekiyor. Ve yok yani aynen aküden dolayı problemi olabilir ama yürüttüğümüz zaman ben ki bilmiyorum, kıyamıyorum.
Tesisatında problem oluyor.
E, hatta arabayı aldığımdan bu yana dört aylık süre zarfında da üç yüz kilometre yol yaptım. Onu da size söyleyeyim.
Arada bir keyfine mi çıktın yani?
Aslında arabaya çok doymadım, almadım. O da keyfine tabii ki. Kısa seyahatlerde, akşamüstü serinliğinde kesinlikle güneş göstermedim. Bu şekilde kullandım.
Vallahi bir de içine bakalım. İçi nasıl Levent?
Bu paspaslar orijinal mi?
Orijinal.
Halı.
Kaldırabilirsiniz isterseniz.
Ben buna da bakacaktım zaten de.
Halıya hiç dokunulmamış gibi zaten.
Gerçi bayağı halı var ya. Anneannemin halısı gibi. Oo. Tofaşk. Şuraya da.